Hoş geldiniz. Bugün Türk kamuoyuna, Türk toplumuna yansıtılmayan, gizlenen önemli haberler aktaracağım. Dışarıdan, yabancı basından bilgiler sunacağım. Bunların en önemli olanı uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının en büyüğü Moody's'in Türkiye raporu, Türkiye analizi ki Kasım ayında döviz beklentisi tahmini var. Keza büyüme raporu var. Bunu birazdan aktaracağım. İlaveten Tayyip Erdoğan'ın Rusya ve İran devlet başkanları ile yaptığı görüşmenin perde arkalarını sunacağım. Türk medyasında yine bu gizlendi. Orada örtülü bir tehdit var. Bu Moskova medyasına yansıdı. Onları paylaşacağım. İlaveten Tayyip Erdoğan'ın birden apansız niçin Katar'a gittiğinin bilgilerini sunacağım ama önce gündemden birkaç not. Malumunuz sosyal medya noktasında AKP, Tayyip Erdoğan var olan mağduriyet hadisesini adeta fırsata çevirip sosyal medyayı boğmak istiyorlar. Evet, Berat Albayrak'ın eşleri Esra Albayrak'a yapılan çirkinliği biz de en sert ifadeler ile eleştirdik ama bunun karşılığı sosyal medyanın boğulması değildir. Dedim ya, bunu fırsata çeviriyorlar. Zira sosyal medyada ne kadar troll kiralasalar bile gençlerin tepkilerinden yoğun bir biçimde nasiplerini alıyorlar ve buradan hareketle Türkiye'yi susturmak istiyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir cumhurbaşkanı böyle kızdığı an aklına geleni yapıyor. Barolara kızdı. Efendim barolar için bir yasal düzenleme. Yok sosyal medyaya kızdı. Hemen ona bir yasal düzenleme. Sanki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Tayyip Erdoğan'ın çiftliği. Öyle olmasa sevgili seyircilerim böyle hareket edilmez. Devlet Bahçeli'nin de Tayyip Erdoğan'ın duyguları doğrultusunda anında vaziyet alması, hep söylediğim gibi onun görevli mi yoksa rehin mi olduğu tartışmalarını yine gündemde tutuyor. Öyle ya, söz konusu olan neticede bir sosyal medya hadisesi ki Devlet Bahçeli bu konuda Kısa bir süre önce sosyal medyanın kapatılması hadisesine şiddetle karşı çıkmıştı. Ne oldu da şimdi anında Tayyip Erdoğan'ın ağzından çıkar çıkmaz efendim ben tweet atmaktan vazgeçtim, sosyal medyadan vazgeçtim. Kraldan çok kralcılığın ötesinde bu tavır sorgulanmalı, bu tavır ortaya konmalı. Ve sevgili seyircilerim, bakınız Türkiye'de üzülerek, kahrolarak söylüyorum, devlet hakikaten bitme noktasında. Hani bunlar Osmanlıcı, hani AKP güruhu Osmanlı'yı güya severler, onun üstünden siyaset yaparlar. Ama Osmanlı'da bir devlete bağlılık vardı. Öyle böyle değil. Devlet ayrışmasın, devletin içine fitne girmesin, devletin içinde ayrılık tohumları yeşermesin diye Osmanlı sultanları kendi kardeşlerini katletmişlerdir. Bunu yapabilmişlerdir. Aynı şekilde kendi çocuklarını bile öldürtmüşlerdir. Bunun açıklaması, emin olun, devlet bölünmesin, devlet parçalanmasın, devlet pay edilmesin diye. Şimdi o Osmanlı'ya bakalım, bugünkü AKP güruhuna bakalım. Bunların devlete bakışında Osmanlı'daki hassasiyetin zerresi yok. Kendileri ifade ediyorlar. Devleti yıktık, devleti yeniden kuracağız diyorlar. Devleti FETÖ'cü bir alçağa teslim ettiler. Sonrasında malum darbe ile karşılaştılar. Bugün bu devlet yine FETÖ benzeri onlarca cemaat şeyhine maalesef teslim edilmiş durumda. Onlar için atılan hiçbir adım yok ve Devlet Bahçeli maalesef kendi adıyla çelişir bir şekilde bu vehamete söz etmiyor, tavır almıyor. Ve bir başka şey değerli seyircilerim, bakınız hukuk, bakınız kanuna riayet noktasında mini bir kıyas: Atatürk ve Tayyip Erdoğan. Tarih bilenler, tarih okuyanlar Topal Osman gibi bir kahramanı da bilirler. Evet, Cumhuriyet'in kuruluş günlerinde Ali Şükrü diye bir meczup var idi. Mustafa Kemal Atatürk'ü mecliste kıyasıya ama öyle böyle değil, Yerden yere vurarak, hakaretler ederek, efendim katil olmakla suçlayarak eleştirir idi. Sürekli olarak Mustafa Kemal Atatürk'ü adeta firavun, adeta şeytanlıkla özdeşleştirirdi. Bu duruma kinlenen, bu duruma sinirlenen, bu duruma feryat eden Mustafa Kemal Atatürk'ün fedailerinden ki kendisi gerçek bir kahramandır. Birinci Dünya Savaşı yıllarında ve sonrasındaki istiklal mücadelesinde uzuvlarından yara alacak, defalarca ölüm tehlikesi geçirecek kadar kahramanlığı kanıtlıdır o Topal Osman yiğidinin. İşte Mustafa Kemal Atatürk'e edilen bu hakaretler sonrasında kişisel duygularına yeniliyor ve bu kahramana laf edemezsin diyerek Ali Şükrü'yü öldürüyor. Sonra AKP'lilerin metodu orada geçerli değil. Atatürk kanun diyor, hukuk diyor ve Topal Osman'ı ağlaya ağlaya, evet, evet ağlaya ağlaya adalete teslim ediyor ve işte buradan hareket ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti adalet kavramı üzerinden inşa ediliyor. İsteseydi Mustafa Kemal Atatürk Topal Osman'ı sahiplenirdi ama o zaman çete reisi olur idi. Dolayısıyla AKP'lilere buradan hatırlatıyorum, Atatürk'ü örnek alın, kabilecilik yapmayın, cemaatçılık yapmayın, kendi yandaşlarını, kendi çetelerini koruyan bir pozisyonda olmayın. Bunu dikkatlerinize sunalım ve gelelim sevgili seyircilerim esas konulara. Efendim, Rusya ve İran ile malumunuz bir telekonferans yapıldı. O telekonferansın ana konusu İdlib'ti. Aynı şekilde Libya masaya yatırıldı özellikle Rusya noktasında. Dahası Türkiye'ye turistlerin, Rus turistlerin gelmesi konusu da gündemde idi. Türk kamuoyuna bu konuda hiçbir bilgi verilmedi ama Moskova medyası Putin'in Tayyip Erdoğan'a yaptığı tırnak içinde ikazlar diyor onlar. Tabii tehdit diye yorumlayanlar da var örtülü olarak. İdlib'de Türkiye'nin verdiği sözlerin yerine getirilmesini talep etmiş. Getirilmez ise Türkiye'nin bunun sonuçlarına katlanacağını söylemiş. Bunu Moskova medyası yazıyor. Aynı şekilde İran'da Türkiye'nin Astana sürecinden beri Suriye'de verdiği sözleri, attığı imzaları hatırlatıyor ve ilişkilerin daha da kötüleşeceğine dikkat çekiyor. Keza Rusya, Libya olayında yine Türkiye ile bu telekonferans görüşmesinde karşı karşıya geliyor. Yani Türkiye-Rusya arasında sinirler gergin. Bunun ne anlamı mı var? Sevgili seyircilerim, bakınız Rusya dediğimiz en büyük ticari partnerlerimizden biri, işte turist gelmiyor. 15 Temmuz'dan Temmuz'a ertelediler. O zaman da değerlendirecekler. Gelip gelmeyecekleri belli değil. Büyük bir ticari açığımız var. Sebzemizi, domatesimizi Ruslar alıyor. Dolayısıyla Rusları bir çırpıda çizemeyiz. Zaten Amerikalılar ile dalgalı bir ilişkimiz var. Rusya ile kapışırsak, hep söyledim, enerji ile tamamen bağımlıyız. Alt üst oluruz. İran keza öyle. Zaten Arap dünyasını tamamen tümden kaybettik. İsrail medyasına konuşan bir Arap general artık Suudiler için ve Arap dünyası için öncelikli tehdit İran, yani Acemler değil, Türkiye, yani Tayyip Erdoğan dedi. Evet, bütün Arap dünyasını 400 bin nüfuslu efendim Katar dışındaki bütün o Orta Doğu'daki Arap alemi Türkiye'nin karşısında, bunun ticari zararlarını düşünün. Peki neden? Peki niçin? İhvancılık için. Türkiye bu konuyu hiç konuşmuyor, konuşamıyor. Vay efendim Ayasofya, yok efendim Ciao Bella, yok efendim sosyal medya Ayasofya demişken patinaj yapıyor AKP ama açmaya mecbur, kaçamazsın. Ama Amerikalılar oradan sopayı gösterdi. Amerika Dışişleri Bakanı hayır dedi. Topu Danıştay'a attılar ve Tayyip Erdoğan neden, niçin Katar'da? Nedeni, niçini belli. Artık telefonlar ile Katar ikna edilemiyor. Hani Katar'a biz fedailik yapıyoruz. Bizim silahlı kuvvetlerimiz orada. Onun evet koruyuculuğunu yapıyoruz. Ama Katar yapılan swapların dışında yeni yeni adımlar atmıyor. Tersine Katar'ın Türkiye'deki varlıklarında geri çekilme söz konusu. Telefon diplomasisinde sonuç alınamadı. Katar'la Türkiye'ye mesafe koymaya başladı. Tayyip Erdoğan bunun için alelacele atladı uçağa gitti ve orada Katar'dan işte para ve yatırım talep ediyor. Katar dediğiniz Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük bölgedeki üssünün bulunduğu bir ülkecik. Dolayısıyla Nihayet sonuna kadar bunlara güvenilmez ama Türkiye bütün Arap dünyasını kaybetti Katar adına. Bunun karşılığı ne olacak? İşte ortaya çıktı. Yüzlerce milyar dolarlık şu an itibariyle Suriye'yi dahil ederseniz bir ticari kayıp söz konusu. Söylediğim gibi Sunnicilik, ihvancılık adına bütün bunlar ve son konu başlığım Moody's raporu. Sevgili seyircilerim, evet, dünyanın en önemli kredi derecelendirme kuruluşu diyor ki Türkiye kırılgan ülkelerin en başında. Moody's diyor ki Türkiye tahmin edilenin ötesinde daralacak, tahmin edilenin ötesinde küçülecek. Moody's diyor ki sonbahar ile beraber özellikle Kasım ayı sonrasında 2018'de yaşanan türden büyük bir döviz buhranı, büyük bir kur riski söz konusu. Evet, döviz patlaması bağıra çağıra geliyor diyor. İfade ettiğim gibi bunu uluslararası kredi derecelendirme kuruluşu ki bütün uluslararası fonlar, sermaye bu kredi derecelendirme kuruluşunun raporuna göre pozisyon alıyor, vaziyet alıyor. Bakmayın siz Berat Albayrak'ın, Tayyip Erdoğan'ın sunduğu yeşil tablolara, hakikat budur. Bizi izlemeye devam edin.